Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bu dua her sıkıntıyı ve açılmaz denen her kapıyı çilingir gibi açar. Esmamız arkadaşlar El-Veli esması, anlamı ise bütün mahlukata dost olan, son derece şefkatli ve iyilik eden, müminlerin yar ve yardımcısı olan Yüce Allah Veli'dir anlamına gelmekte dostlar. Ebced değeri ise kırk altıdır. Bu ismi şerife her gün okumayı adet haline getiren kullarını Allahu Teala sever, hayır kapılarını ona açar, şerlerden muhafaza eder. Bu ismi şerife virt edinenler Allah'ın yardımıyla velayet mertebesine erişirler. Geceleri on bin, gündüzleri on bin okumayı sürdürenleri Allah veli kulları topluluğuna dahil eder. Cuma geceleri bin defa ya da Ya Veliyü Ya Allah okumaya devam eden kişiye tüm kapalı kapılar Allah'ın izniyle sonuna kadar açılır. Bu ismi şerife virt edinenler, yani her gün zikretmeye devam edenler Allah'ın veli kulları topluluğuna erişirler. Bu ismi celili okumaya devam eden kulunu Allah sever, her hayırlı kapıyı ona açar, şerlerden ise muhafaza eder. Evet arkadaşlar, biz de gün içerisinde okuyalım ve bunu devamlı bir suretle yapalım inşallah. Bir iki gün okuyup üçüncü gün bırakmayalım. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.